Herkese merhaba. Bu dersimizde Amiral Battı oyununun yapım aşamalarını inceleyeceğiz. Amiral Battı oyununun tanıtım videosunu YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Yine Amiral Battı oyununu bilişimyolu nokta com üzerinden indirerek oynayabilirsiniz. Oyunumuza kısaca bir göz atalım. Birinci oyuncu kendi gemilerini yerleştirdikten sonra ikinci oyuncu da kendi gemilerini yerleştirecek ve daha sonra her iki oyuncu birbirlerinin gemilerini tahmin ederek batırmaya çalışacaktı. Bu videoyu izlemeden önce oyunun tanıtım videosunu izlemenizi öneririm. Şimdi oyunumuzu nasıl yaptık, hangi teknikleri kullandık ona geçelim. Yeni bir tane çalışma kitabı oluşturuyoruz. Şimdi burada bir sayfa tasarımı yapacağım. Ben o sayfayı iki kere kopyalayarak üzerine değişiklikler yapacağım ve oyunu tamamlayacağım. Öncelikle sol üst köşeden tüm hücreleri seçiyorum ve hücrelerimin kare olacak şekilde ayarlanmasını sağlıyorum. Göz kararı kare olarak ayarlıyorum. Daha sonra tabloları çizeceğim ve gemi modellerini çizeceğim. Ondan sonra diğer sayfaları kopyalayacağım. Öncelikle ortalama işlemlerini yapıyorum ve A'dan başlayarak harflerimi yani sütun isimlerimi oluşturuyorum. Neye kadar oluşturmamız yeterli. Burada toplamda on dört tane sütun olması gerekiyor. Eşittir sütun formülünden kaçıncı sütunda olduğumuzu görüyoruz. on beşinci sütundayız şu anda. Bir tane boşluk bıraktık. Yani on dört tane harf olduğunu bu şekilde öğrenebilirsiniz. Yine birden on dörde kadar sayılarımı oluşturuyorum. Oluşturduğum tabloyu tamamen seçiyorum artık. Ve sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir diyorum. Burada kenarlık kısmına geliyorum ve kenarlık stil bölümünden kalın çizgiyi seçiyorum. Kenarlık rengini beyaz olarak belirliyorum ve çerçeve iç olacak şekilde seçiyorum. Daha sonra kenarlığımı rengini otomatik yapıyorum ve sadece çerçeveyi seçiyorum bu sefer. Tamam diyorum.
Hiçbir yere tıklamadan dolgu rengini belirliyorum. Şu şekilde dolgu rengini de belirlemiş olduk. Daha sonra satır ve sütun isimlerinin yer aldığı bölümün dolgu rengini biraz daha koyu yapıyorum. Yazı tipi rengini de beyaz yapabiliriz. Yine kalınlaştırabiliriz. Evet, bu şekilde bir tasarım yapmış olduk. Şimdi bu alanda oyuncularımız X koyarak gemilerini oluşturacaklar. Burada bir veri doğrulama yöntemi kullandık. Veri sekmesinden veri doğrulamaya geliyorum. Listeyi seçiyorum. Hücrede açılma özelliğini kaldırıyorum. Buraya X ve küçük x harflerini yazıyorum ve tamam diyorum. Pardon, veri doğrulamaya tekrar geldim. Şurada bir hata uyarısı verdirelim. Hatalı giriş yazsın mesela. Hatalı giriş olsun başlığımız. Uyarımız da yalnız X ve X harflerini girmelisiniz diyelim. Test edelim mesela. D harfi yazmaya çalıştığımız zaman hatalı giriş şeklinde uyarımızı aldık. X yazdığım zaman veya büyük X yazdığım zaman herhangi bir hata almıyorum. Bunu da tamamladıktan sonra yine şu kısmı seçiyorum. Sütunları seçmiyorum. Bakın sadece orta kısmı seçiyorum. Açık renkli olan yeri. Giriş sekmesine geliyorum ve koşullu biçimlendirme, yeni kural diyorum. Yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir diyorum. Ve buradan boşluk yok. Yani dolu olan hücreleri seçmesini istiyorum ve biçimlendirme kısmında dolgu rengimi kırmızı olacak şekilde ayarlıyorum. Yazı tipi rengini de kırmızı olarak seçiyorum. Yazı tipi rengini seçmeyebilirsiniz. Çok önemli değil. Ve tamam diyorum. Şimdi X yazdığınız zaman kırmızı şeklinde alanların oluştuğunu göreceksiniz. Evet, bu şekilde gemilerimizi oluşturabiliyoruz. Oyun tanıtım videosunda bahsetmiştik. Şimdi gemi modellerini şurada kullanıcılarımıza göstermiştik. Yani hangi nasıl e, gemi oluşturacağıyla ilgili bir gösterim yapmıştık. Şu alanı seçtim, kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Yapıştırma işleminden sonra veri doğrulamaya geliyorum. Veri doğrulama kısmından Ya da e, gerek yok, tamam. O şekilde kalsın, önemli değil. Şimdi bu kısmı e, seçiyorum. X'e basıp Ctrl Enter diyorum ve bu alanların hepsine X yazmasını sağlıyorum. Yine alanımı seçiyorum. X yazıp Ctrl Enter'la hepsini seçmesini sağlıyorum. Estetik olması açısından şu iki tane sütunu seçip sağ tıklayarak siliyorum. Şöyle düzgün gözüksün diye. Şu kısımları birleştiriyorum. Giriş sekmesinden birleştiriyorum. Yine şurayı da birleştiriyorum. Buraya gemilerin ismini yazacağız. Amiral gemisi. Bunu da hücum botu diyelim. Şimdi siz bu gemi tasarımını kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir tane buton koyacağız ve oyun alanına git diyeceğiz. Şu aradaki hücreyi de şöyle biçimlendirelim. Buraya birinci oyuncu diyelim. Yani birinci oyuncunun sayfası olduğunu göstermek için şu şekilde birinci oyuncu. Ekle kısmından geliyorum. Bir tane buton ekliyorum. Metni düzenle diyelim. Buna da oyun alanına git diyelim. Bunu da yine giriş sekmesinden ortalıyorum. Yazı tipini kalınlaştırıp biraz da büyütüyorum şöyle. Uzatalım hatta biraz daha. Oyun alanına git butonu olsun. Şimdi buna link vermeden önce sayfaları kopyalamam gerekiyor. Şimdi bu hazırlamış olduğum sayfayı sağ tıklayıp, yani sayfa bir üzerine sağ tıklayıp taşı veya kopyala derseniz eğer burada kopyalama veya taşıma seçenekleri gelir. Kopyasını oluştur diyorum ve tamam diyorum. Bunun bir kısa yolu da C T R L tuşuna basılı tutarak fareyle tutup yana çekmek. Gördüğünüz gibi üç tane sayfamız oldu. Buna birinci oyuncu diyelim. Buna ikinci oyuncu diyelim. Buna da oyun alanı diyelim. Şimdi birinci oyuncuya geliyorum. Buradaki butonuma bağlantı ekliyorum. Belgede yerleştir oyun alanı diyorum. Şimdi ikinci oyuncuya geldim. Şurayı değiştiriyorum. İkinci oyuncu olarak, ikinci oyuncu olarak değiştirdim. Yine buna da bağlantı ekliyorum. Oyun alanı şeklinde. Şöyle oyun alanına geldik. Şimdi oyun alanında şuradaki tablodan iki tane olacak. O yüzden ben şunu da sileyim. Bu şekilde yukarıdan sütunlarımı seçiyorum.
Sağ tıklayıp sil diyorum. Yani bu alanı temizlemiş oldum. Burada ekstra bir de şunu deniz olsun. Yani deniz olduğu anlaşılsın. İşte oyunumuz bu şekilde çünkü. Formatımız bu şekilde diyelim. Maviye boyadık. Daha sonra koşullu biçimlendirme kısmına geliyorum. Kuralları yönet diyorum. Buradaki koşullu biçimlendirmeyi siliyorum. Yani buraya X yazdığım zaman şimdilik kırmızı olmasını istemiyorum. O yüzden koşullu biçimlendirmeleri temizledim. Birinci oyuncu ve ikinci oyuncu için şöyle bir son bir kontrol yapalım. Herhangi bir değişiklik veya yanlışlık var mı ona bakalım. Ee, şu an herhangi bir yanlışlık bir durum yok. Ters bir durum yok. X yazdığımız zaman kırmızıya boyanıyor. Oyun alanına git diyelim. Şimdi bu kısmı tamamlayalım. Şuradaki alanımı komple seçiyorum. Şurada A B sütununda yapıştırıyorum. Fark etmez. Yani arada bir boşluk bırakmasını istiyorsanız bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Bu aradaki boşluğu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu alan birinci oyuncunun tahmin alanı olacak. Bu alan ikinci oyuncunun tahmin alanı olacak. Yani aslında bir çaprazlama. Birinci oyuncu ikinci oyuncunun alanlarını tahmin edecek, gemilerini tahmin edecek. İkinci oyuncu da birinci oyuncunun gemilerini tahmin edecek. Bunun için koşullu biçimlendirme yapacağım burada yeniden ve koşullu biçimlendirmede bu sefer formül kullanacağım. Şimdi burada kullanacağım formüllerden e, sadece V formülü var zaten. Başka formül yok. V formülünü kısaca şu alanda size anlatmaya çalışayım. Şimdi V formülü diyelim ki şurada bir olsun, burada üç olsun, burada beş olsun. Şimdi bir ile üçü karşılaştırdığımız zaman bir üçten küçük, beşi karşılaştırırsak beşten küçük, üç de beşten küçük karşılaştırma yaptığımız zaman. Şimdi ben şu alana bir tane değer gireyim. Şöyle kutu yapalım bir tane. Ben bu alana bir tane değer gireyim. Bu alana gireceğim değer birden ve üçten büyükse burada D yazsın. Yani D yazsın. birden ve üçten büyükse D yazsın. beşten küçükse Y yazsın. Bunu şöyle yapıyoruz. Tabi buralara D'ye yazacağı için şuralarda silelim, birleştirelim. Formülümüzü bu alanda yazalım. Eşittir. Eğer diyorum. V diyorum. Bakın V diyorum. Mantıksal değer.
Yani mantıksal e, formülümüzü girmemizi istiyor bizden. Hücremi seçtim. Büyüktür. Buradaki biri seçtim bakın. Noktalı virgül. Hücremi seçtim. Büyüktür dedim. Buradaki hücremi seçtim. Noktalı virgül. Hücremi seçtim. Hücrem R dörttü. Onu seçemiyorum. Elimle yazayım artık. Hücremi seçtim. Küçüktür. Bu sefer beşin olduğu hücreyi seçiyorum. Parantezi kapattım. Eğer doğruysa D yazsın. Eğer yanlışsa Y yazsın. Enter'a basıyorum. Şimdi iki değerine baktığımız zaman birden büyük ama üçten küçük olduğu için bana yanlış değeri döndürdü. Eğer ben burayı üç değil de dört yazsaydım D değeri döndürecekti. Hem birden hem üçten büyük, beşten de küçük. Yani V formülü bütün şartlar doğru olduğu zaman çalışacak. Bunun e, mantığı, kuralı bu. Aynı formülün bir de ya da olanı var. Eşittir ya da olanı var. Ya da formülünde ise şartlardan bir tanesinin doğru olması yeterli. Ama biz şu anda V formülünü kullanacağımız için V formülünü anlatma gereği duydum. Şimdi gelelim koşullu biçimlendirmemize. Şuradaki alanımı seçiyorum bakın. Buradaki sadece burayı seçiyorum ilk başta. Koşullu biçimlendirme yeni kural diyorum. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan seçiyorum ve aşağı kısmına eşittir V yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Şimdi koşullu biçimlendirmelerde şöyle bir mantık var. Hücrenin değerine bakar. Ee, sizin belirlediğiniz kurala göre o hücreyi biçimlendirir. Eğer siz formül yazarsanız o formülün sonucuna bakarak bu sefer biçimlendirmeye başlar. Ve biçimlendirme işlemini yaptırırken bir hücreyi referans gösterirsiniz. Bu referans göstereceğiniz hücreyi F dört tuşuna basarak sabitleyebilirsiniz veya tekrar F dört tuşuna basarak işte sütun sabit, satır değişken veya satır sabit, sütun değişken olacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Burada B iki hücresini seçtim bakın. F dört tuşuna basarak sadece B iki yazmasını sağladım. Yani F dörde bastıkça bakın dolar işareti gelir. Bu dolar işareti o hücrenin kilitlenmesi anlamına gelmekte. B iki hücrem eşit değil. Yani bir küçüktür bir büyüktür yaz, yazdığınız zaman eşit değil anlamına geliyor. Eşit değil boş ise, yani bu hücremde bir değer var ise noktalı virgül diyorum. Tekrardan B iki hücremi yazdım buraya. Bu sefer eşittir diyorum. Eğer B iki hücremdeki değer eşitse, şimdi ben birinci oyuncunun koşullu biçimlendirmesini yaptığım için ikinci oyuncunun sayfasına gidiyorum ve buradaki B iki hücresini seçiyorum. Fakat dikkat ederseniz dolar işaretleri geldi. Bunu F dört tuşuna basarak kaldırıyorum ve parantezi kapatıyorum. Biçimlendirme kısmına geliyorum. Dolgu rengini kırmızı yapıyorum. Şimdi yazı tipi rengini de kırmızı yaparsanız e, içindeki X'ler gözükmez. Ama ben gözüksün istiyorum şimdilik. Tamam diyorum. Şimdi biçimlendirme oldu mu onu test edelim mesela. Şimdi bizim ikinci oyuncumuzun G ve e, G beş e, hücresinde geminin işte bir kısmı yer almakta. Hemen G beşe X yazdığınız zaman kırmızı oluyorsa çalışıyor demektir. Bu şekilde. Bakın başka bir yere X yazdığım zaman orası kırmızı olmuyor. Demek ki formülümüz şu anda çalışıyor. Hatta şöyle yapabiliriz. Hepsine X yazalım. Gemilerin olduğu yeri komple görüyoruz. Şimdi aynı işlemi ikinci oyuncunun alanı için yapıyorum. Koşullu biçimlendirme, yeni kural diyorum. Formül kullan diyorum. Eşittir V yazıyorum. Bu sefer A C hücresini seçiyorum. F dört ile kilitleri kaldırdım. Yani dolar işaretlerini kaldırdım. A C hücresi eşit değil boş ise ve A C hücresi A C hücresi eşittir. Bu sefer birinci oyuncunun B iki hücresini seçiyorum. Kilidini kaldırıyorum. A C hücresi eşit değil boş ve A C hücresi eşittir B iki hücresi. Parantezi kapatıyorum. Biçimlendir diyorum. Ve dolgu kısmından kırmızı rengimi seçip tamam diyorum. Şimdi aynı işlemi bunun için yapalım. X yazıp kontrol Enter yaptığımda gemileri görüyorum. Birinci oyuncunun gemilerinin yerini değiştirelim mesela. Şuraya bir gemi yapalım. Buraya bir gemi yapalım. Bakalım değişiyor mu hemen? Evet, gemilerin yeri değişiyor. Evet, bu koşullu biçimlendirmemiz de çalışıyor bu şekilde. Herhangi bir sorun yok. Şimdi şuraya iki tane buton ekleyeceğiz. Bu butonları şuradan kopyalıyorum. Aynı olsun. Yapıştırıyorum ve yapıştırıyorum. Metni düzenle diyorum. Birinci oyuncu tasarım diyelim buna. Şuna da ikinci oyuncu tasarım diyelim.
Şöyle genişletelim biraz. Evet, bunlara siz dikkat edersiniz. Ben şimdilik çok fazla dikkat etmiyorum video uzamasın diye. Sağ tıklıyorum. Bağlantıyı düzenle diyorum. Birinci oyuncu. Sağ tıklıyorum. Bağlantıyı düzenle diyorum. İkinci oyuncu. Evet, birinci oyuncuya gidiyoruz. Birinci oyuncu yazıyor burada. İkinci oyuncuya gidiyoruz. İkinci oyuncu yazıyor. Siz kendi kurallarınızı belirleyebilirsiniz. Kendi tasarımınızı yapabilirsiniz. Şimdi ben bu videoyu anlattıktan sonra, daha doğrusu tanıtımını yaptıktan sonra aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi bu oyuncu oyun iki kişiyle oynanıyor. Diyelim ki birinci oyuncu tasarımını yaptı. İkinci oyuncunun bunu görmemesi gerekiyor. Yani dolayısıyla e, görürse tahmin edecektir. Diyelim ki tasarımını yaptı, oyun alanına gitti. Bu sefer ikinci oyuncu tasarımını yapacak. Birinci oyuncunun görmemesi gerekiyor bu sefer. Dolayısıyla birinci oyuncunun ekrana bakmaması gerekiyor. Ve ikinci oyuncu şöyle bir şey yapabilir. İşte birinci oyuncunun tasarımına bakıp hemen kendi ekranına gidebilir. Ee, bunu engellemenin yolu makrolar arkadaşlar. Ee, biraz da tabii V B A bilmeniz gerekiyor. Yani bu sayfalara gelindiği zaman şifre sormasını isteyebilirsiniz. Ya da ben şimdi burada koşullu biçimlendirmede formül kullanırken sayfa seçmiştim. Siz bu işlemi farklı, e, çalışma kitaplarından aldırttırarak yaptırabilirsiniz. Yani üç tane elinizde dosya olur. Birinci dosyada işte birinci oyuncunun alanı, ikincisinde ikinci oyuncunun alanı, üçüncü dosyanızda da oyununu oynayacağınız alan olabilir. Excel ile ilgilenen arkadaşlara bu şekilde bir tavsiye verebilirim tasarım açısından. Ama üç kişi oynanacaksa bu oyun, tabii iki kişi arasında oynanacak. Üçüncü kişi hakem olacak. Bu şekilde oynanmasında herhangi bir sakınca yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız ayrıca mutlu olurum.